Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce böyle bir yapmış olduğum çanta vardı arkadaşlar. Bu naylon iplerle dörde katlayarak çalışmıştım. Böyle bir çanta modelim vardı. Bunun e, kenarına bir e, sap modeli uyguladım arkadaşlar. Ben bu modelden esinlenerek bir sap modeli uyguladım. Hafif şöyle kabarık. Beyaz da çok belli olmuyor ama hoş duran bir kabarık şöyle bir model uyguladım. Bunu anlatmak istiyorum. Dediğim gibi bu modeli çalışırken bu iplerimi dörde katlayarak çalıştım arkadaşlar. Şimdi daha rahat gösterebilmek için size farklı bir iple göstereceğim. Siz bunu elinizdeki koton iplerle de çalışabilirsiniz. Ya da daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Daha önce başka bir yere çalışmak istediğiniz iplerle. Aynı model bu şekilde daha belirgin duruyor. Burada beyaz da çok belirgin durmuyor arkadaşlar. Bakın hafif kabarcıklı bir model. Şimdi ben size bu modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle elimde bu şekilde koton iplik diye aldığım bir ipliğim var. Onunla göstereceğim modelimi. Başlangıç halkamı yapıyorum. İçinden ilmeğimi geçirdim. İlk başlangıç ilmeğimi yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Modelim beş zincir üzerine düşünülüyor. Sonra bir zincir çekiyorum. Bu ikinci sıranın başlangıcı için. Daha sonra hemen dibine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yandaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. üç, dört, beş tane sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane zincir yapıp dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. İki taraflı batıyorum arkadaşlar. Tam arkadan çıkıyorum. Bir tane zincirimi yapıyorum. Daha sonra şey pardon bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonrakine geçiyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu ortadaki sık iğnemi bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. En son kenara geliyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Yani iki sık iğne, bir zincir, iki sık iğne yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum.
Sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi zincirin olduğu yere geldim. Bir tane zincirimi yapıyorum. Yine bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum. Birinci sırayı yapmıştım. İki, üçüncü sıramı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Dördüncü sıra için dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu ikinci sık iğnemin tepesi var. Oraya batmıyorum. Üzerine alıyorum. Bu kalıyor burada. Bakın şurada bir tane atlamıştım. Ortada bir ilmeğim kalmıştı. Ona batıyorum. Arkadan çıkıyorum. İki katını da alıyorum aynı şekilde. V şeklinde alıyorum orayı da. Ve çekiyorum. Bir, iki seferde çekerek tamamlıyorum. Sonra bir zincirimi yapıyorum. Bunu bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, bir sık iğne yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum yine. Dönüyorum arkaya. Burada sık iğne yapmıştım. Oraya batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu arada bir zincir var arkadaşlar. Yine bir zincir yapıyorum. Şimdi ortadaki, şöyle göstereyim, trabzanın tepesine batıyorum. Ve bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. En son sık iğnenin tepesine batıyorum. Arada zincirim kalıyor yine. En son sık iğnenin tepesine batıyorum. Daha sonra bir zincir çekip dönüyorum. Modelimin düz tarafı burası. İlk baştaki sık iğneme batıyorum. O hep sabit gidiyor. Şimdi üzerine alıyorum. Bakın şurada zincirlerin olduğu yer var. Bir, iki zincirin olduğu yer var. Onun altındaki boş bıraktığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyorum ikili olarak. Bir, iki seferde çekiyorum.
Şimdi bunun üzerine geldiğimde burada sık iğnem var. Bir tane zincir çekiyorum. Yine üzerine alıyorum. Buradaki yine alttaki boş bıraktığım sık iğnenin tepesine alıyorum. Ve bir, iki de çekiyorum. Ve en son sık iğnemin üstüne batarak modelimi tamamlıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Dönüyorum. İlk sık iğneye batıyorum yine. Kenarda giden sık iğneme. Sonra bir zincir çekiyorum. Şimdi burada trabzanın tepesi var arkadaşlar. Onu buluyorum. Pardon. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi burada trabzanın tepesi var arkadaşlar. Zincir yapmıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Zincirim ortada. Bakın şurası zincir. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğneni trabzanın, sonra da sık iğnenin tepesine batıyorum. İki sık iğne, bir zincir, iki sık iğne yapmış oldum. Sonra dönüyorum, bir zincir yapıp dönüyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bu kenar ilmeği. Ondan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Şu sırada yaptığım gibi şu sırada. Üzerine alıyorum. Yine bakın zincirlerin altındaki boşta kalan ilmeğimin üzerine batıyorum. Çekiyorum ve iki de çekerek tamamlıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bunu bırakıp diğerine geçiyorum. Hoş kabartılı bir model oluyor arkadaşlar. Çok abartısız. Bir zincir. Tekrar döndüğümde şimdi burada bir sık iğnem var. Sonra bir zincir. Ortadaki trabzanın tepesi, bir zincir, en sondaki sık iğne. Şimdi zaten bu sırayı tekrar gibi oluyor. Arka taraftaki, ön taraftakinin. Bir zincirimi yaptım. İlk sık iğneme battım. Şimdi şu sırayı tekrar edeceğim. Üzerine alıyorum. Alttaki zincirlerin altındaki ilmeğimi alıyorum.
Çekiyorum iki seferde. Bunun üzerinde bir zincir yapıyorum. Sonra tekrar diğer taraftaki ilmeğimi alıyorum. İki seferde çekiyorum. Sonra kenardaki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde hafif kabartılı bir model devam ederek hoş bir görüntü oluşturuyor. Hem sağlam hem kolay hem de düzgün. Tabi siz bunu isterseniz yan yana arttırarak çantada yapabilirsiniz. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz bu modeli. Evet, şimdi bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kalın iple daha belirgin. Naylon iple biraz daha az görünüyor burada ama hoş duruyor arkadaşlar. Yani ışıktan dolayı biraz parlıyor olabilir burada, parlak olduğu için bu ipler. Koton iple de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. İstediğiniz iple yapabilirsiniz siz bu modeli. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.